Güneşin ilk ışıkları, sık ağaçların arasından süzülerek beni uykumdan uyandırdı. Ben Luna, çevik ve güçlü bir jaguarım ve yağmur ormanı benim evim. Güçlü bacaklarımı esnetip kaslarımdaki gücü hissettim. Nemli toprak ve egzotik çiçeklerin baş döndürücü kokusuyla dolu havayı içime çekerken bıyıklarım titredi. Orman zemini hala ince bir sis perdesiyle örtülüydü. Etrafta masalsı bir hava yaratıyordu. Orman, uyanışın sesleriyle doluydu. Ağaçların tepesinde maymunların gevezelikleri, uzaktan bir papağanın çığlığı ve böceklerin bitmek bilmeyen vızıltısı. Bugün, diğer tüm günler gibi, hayatta kalmak en önemli şeydi. Karnımda bir açlık vardı. Bu acımasız cennette yiyecek bulmak için bitmek bilmeyen avın sürekli bir hatırlatıcısı. Karnım guruldadı, dikkatimi istiyordu. Yemek yemeliydim. Çalılıkların arasında sessizce ilerlerken gölgelerle bir oldum. Benekli postum yaprakların arasından süzülen güneş ışığıyla mükemmel bir şekilde uyum sağladı. Duyularım tetikteydi. Kulaklarım en ufak bir sesi yakalamak için dikilmiş. Burnum rüzgarın taşıdığı her kokuyu analiz ediyordu. Orman yaşamla doluydu. Ancak av çoğu zaman zor bulunuyordu. Sabırlı olmayı, saldırmak için doğru anı beklemeyi öğrenmiştim. Keskin gözlerim orman zeminini tarıyor. Herhangi bir hareket, herhangi bir zayıflık belirtisi arıyordu. Çalılıklardaki bir hışırtı dikkatimi çekti. Donup kaldım, kaslarım gerildi. Harekete geçmeye hazır. Kahverengi tüyleri yapraklarla karışan küçük bir aguti, düşmüş bir kütüğün arkasından fırladı. Benim varlığımdan habersizdi. Küçük burnu düşen meyveleri ararken seyiriyordu. Vücudumu yere yaklaştırdım. Kuyruğum yavaşça bir yandan diğer yana sallanıyordu. Artan beklentimin bir işareti. Güçlü bacaklarım yay gibi kıvrılmış, beni yıldırım hızıyla ileri fırlatmaya hazırdı. Aguti yaklaştı, gölgelerde gizlenen tehlikeden habersiz. İşte bu benim şansımdı. Derin bir nefes aldım, ciğerlerimi nemli havayla doldurdum ve sonra, benekli bir öfkeyle, üzerine atladım. Sürpriz unsuru en büyük silahımdı. Av, avcı ve av arasındaki hassas bir danstı ve doruk noktasına ulaşmak üzereydi. Aguti, yaklaşan silüetimi görünce korkuyla ciyakladı. Pençelerimden kaçmaya çalışarak fırladı. Ama ben daha hızlıydım. Daha çeviktim. Kovalamaca başladı. Yoğun çalılıklarda bir hareket bulanıklığı. Ağaçların arasında zahmetsizce ilerledim. Güçlü bacaklarım beni ileri itiyordu. Gözlerim hedefimden hiç ayrılmıyordu. Kovalamacanın heyecanı damarlarımda dolaşıyordu. Bu ilkel bir içgüdüydü. Daha önce sayısız kez yaptığım bir danstı. Aguti hızlı olsa da, hızım ve çevikliğimle boy ölçüşemezdi.
Panik halini hissedebiliyordum. Çılgınca atan kalp atışlarının benimkini yankıladığını duyabiliyordum. Yakında kovalamaca bitecek ve açlığım dinecekti. Çenelerim agutiyi yakaladı. Çaresiz mücadelesine son verdi. Hafifçe nefes nefese, ödülümü dev bir kapok ağacının yayılan köklerinin altındaki tenha bir yere taşıdım. Avımı yedikten sonra içime bir rahatlama hissi yayıldı. Açlık sancıları dindi, yerini hoş bir uyuşukluğa bıraktı. Yağmur ormanı etrafımda vızıldıyordu. Güneşin dikkatli bakışları altında yaşam ve ölümün bir senfonisi çalıyordu. Sonraki birkaç saati gölgede uzanarak, postumu temizleyerek ve ağaçların arasından süzülen güneşin sıcaklığında güneşlenerek geçirdim. Yağmur ormanındaki yaşam, avlanma ve av olma, ziyafet çekme ve oruç tutmanın sürekli bir döngüsüydü. Ama şimdilik karnım tok, vücudum rahat bir şekilde mutluydum. Güneş yavaşça alçalmaya başladığında, orman zeminine uzun gölgeler düşürürken, düşüncelerim yavrularıma döndü. Onları bir boğucu incir ağacının karmaşık köklerinin arasına gizlenmiş bir yuvada bırakmıştım. Kendileri avlanamayacak kadar küçüktüler. Yiyecek ve koruma için bana güveniyorlardı. Dinlenme yerimden kalktım ve esnedim. Kalbimde tanıdık bir sızı hissettim. Yavrularım benim sorumluluğumdu, mirasım. Onlara bildiğim her şeyi öğretecek, bu acımasız vahşi doğada hayatta kalmaları için ihtiyaç duydukları becerileri kazandıracaktım. Ama şimdilik güvendeydiler, yuvalarına saklanmış, annelerinin dönüşünü bekliyorlardı. Yuvama doğru geri dönerken duyularım tetikte oldu. Bir zamanlar yaşam senfonisi olan orman nefesini tutmuş gibiydi. Hava gerginlikle çatırdıyordu. Gölgelerde tehlike gizleniyordu, hissedebiliyordum. Göğsümün derinliklerinde alçak bir homurtu yankılandı, potansiyel tehditlere karşı bir uyarı. Bölgeme tecavüz eden rakip bir jaguarın kokusunu aldım. Benden daha yaşlı, daha büyüktü. Postu sayısız savaştan kalma yara izleriyle doluydu. Dikkatli olmam gerektiğini biliyordum. Yanlış bir hareket, bir anlık zayıflık ve beni kolayca alt edebilirdi. Herhangi bir çatışmadan kaçınarak, çalılıkların arasında hızlı ve sessizce hareket ederek rotamı değiştirdim. Yavrularım benim önceliğimdi ve bölgesel bir anlaşmazlık için onların güvenliğini riske atmazdım. Karanlık çökerken, kalbim göğsümde hızla atarak yuvama ulaştım. Yavrularım beni heyecanlı cıvıltılarla karşıladı. Dönüşümü dört gözle bekliyorlardı. Onları sevgiyle okşadım. Onları güvende ve sağlam bulduğum için rahatladım. Birlikte yağmur ormanının önümüze çıkaracağı her şeyle yüzleşeceğiz.
Ay, yağmur ormanına gümüş rengi ışıltısını yayarken yavrularımın yanına yerleştim. Küçük vücutları sıcaklık ve rahatlık için benimkine yaslanmıştı. Yağmur ormanı senfonisi yeniden başladı, bizi uykuya daldıran bir ninni. Şimdilik güvendeydik. Ama yarın başka bir gündü. Hayatta kalmak için bitmek bilmeyen mücadelede başka bir meydan okuma. Ve ben, Jaguar Luna, hazır olacağım.